Hastalıkları Anabilim Dalı Endokrinoloji Bilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Faruk Kılınç, on dört Kasım Dünya Diyabet Günü dolayısıyla önemli açıklamalar yaptı. on dört Kasım Dünya Diyabet Günü'nde Tıp Fakültesi Konferans Salonu'nda öğrencilere diyabetin tanısı, kliniği, komplikasyonları ve tedavisi anlatıldı. Fırat Üniversitesi Hastanesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı Endokrinoloji Bilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Faruk Kılınç, on dört Kasım Dünya Diyabet Günü dolayısıyla açıklama yaptı. Doktor Kılınç, diyabetin gittikçe artan küresel bir hastalık halini aldığını vurguladı.
Diyabet dünyada gittikçe artan e, küresel bir hastalık halini almıştır. E, özellikle toplumda son yüzyılda sanayi devrimiyle birlikte diyabete ciddi bir artış olmaktadır. Burada zaten öne çıkan daha çok tip iki diyabetes mellitus. Diyabete baktığımızda tip bir, tip iki ve diğer tipleri ön plana çıkmaktadır.
Doçent Doktor Faruk Kılınç özellikle ailesinde diyabet hastalığı olan veya diyabet belirtileri olan vatandaşları uyardı.
Vatandaşlarımız, tüm halkımız bu noktada özellikle ailesinde e, diyabet varsa ve diyabet semptomları varsa mutlaka en yakın bir sağlık kuruluşuna başvurup bir e, kan şekeri düzeyine bakmaları gerekmektedir.
Doktor Kılınç, diyabet hastalığında kişide oluşan durumları sıraladı. Belirtileri olan hastaların mutlaka sağlık kuruluşuna başvurması gerektiğinin altını çizdi.
Bunun için özellikle ağız kuruluğu, çok su içme, idrara sık çıkma, ellerde ayaklarda uyuşma, görmede bozukluk vesaire gibi semptomları varsa mutlaka bir kan şekeri düzeyine bakması gerekiyor. Ya da ciddi bir kilo artışı var, ailesinde diyabet var ya da e, gebe hastalarımız e, iri doğum öyküsü varsa, gebelik sırasında ortaya çıkan bir şeker öyküsü varsa sonrasında bunlarda da diyabet çıkma potansiyeli son derece yüksektir.